Herkese selam arkadaşlar, ben Ensar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Ama nasıl? Şu an evet sıfır kostümümle başladım. Sıfır yani. Oyuna yeni başlamadım aslında. Ve zardan gelen kostümler, zardan gelen rastgele kostümlerle biraz oynayacağım. Çok kassa da oynayacağım. Ve hemen gidelim. Bam. Tamam. Zar. Tamam, böyle oynayalım. Çok sevdiğim söylenemez ama oynayacağız. Söz verdik mi tutarız. Ne yapalım burada? Arkadaşlar buradan çıkacağım. Ne yapacağız? Futbol sahasına gidelim biraz. Biraz tamam. O zaman kural değiştiriyorum arkadaşlar. Gidip hiç üstümüzü böyle giymeden, futbol oynayacağız. Şöyle arkadaşlar bakın ben böyle yapıyorum. Benim gibi istiyorsanız bak. Benim gibi istiyorsanız böyle yapın. Tamam arkadaşlar, hiç böyle 10 gol mü olsun? Evet, 10 gol atacağız. Rastgele zardan gelen rastgele kostümlerle 10 gol atacağız. Böyle yapıştır. Olmadı. Nerede bu şey? Böyle vur. Minnacık bir topla koskoca kaleye gol atamıyoruz. Bam. Parmak arası terliğimizin rengi mavi olduğu için maviye mi atmamız lazım? Şaka yapıyorum, herhalde öyle bir kural yok. Arkadaşlar iki takıma da bir gol atamadık ya, ne kadar beceriksiz. Hayır hayır olmaz. Ha, çıkmıyor. Arkadaşlar kırmızıya gol atamıyorum. Arkadaşlar ben topu ortanca yapacağım. Ne vurulmuyor çünkü. Gidelim şuraya. Topu ortanca yaptık. Kale en küçük, tamam. En büyük, pardon, özür dilerim. Tamam, böyle çok daha iyi. Şimdi bom. Tamam. Bakın böyle oldu. Ben böyle yapacağım. Lan. Gol. Full böyle vuracağım. Ayağını da oynatıyor. Uf. Arkadaşlar sıkıcı olmaya başladı. Rastgele oynayalım işte. Bu kadar gol yeter. Arkadaşlar çat çat yüzüyoruz.
Tamam, yüzdük. Uf. Arkadaşlar ne yapabilirim ki? Arkadaşlar bakın burada böyle bir şey yazıyor. Evet, swing is bug. Swing is bug yazıyor. Yanlış bilmiyorsam salıncak bir hatadır demek. Yani anlayacağınız bu oyunun yapımcısı salıncağı koymak istememiş sanırım. Tamam, bu kadar yeter. Attık. Bu ne ya? Çok kötü oldu. Arkadaşlar şimdi bununla da oyun arkadaşlar şimdi zar atacağım. İstediğim gibi oynayacağım. Güzel değil. Bu da güzel değil. Bu da güzel. Arkadaşlar böyle güzel gibi aslında. Arkadaşlar ben kendime göre yapacağım. Şövalye mireği mi, kraliyet tacı mı? Arkadaşlar şimdi para ödemeden kendi imkanlarımla yapsaydım nasıl olurdu? Bunu öğrenelim. Tamam. Şövalye mireği koyduk. Burada da koyabileceğim daha şey yok. Tamam, geldik buraya. Kendi imkanlarımla yapacağım. Yani ceket mi alsak böyle mi kalsa? İskelet dolu. Gömlek alacağım ben. Gömlek aldık diyelim. Daha bir şey almayacağım. 8 bit ayıyı ben çok sevdim. Çok güzel. Onu alacağım. Buraya geliyorum. Burada da gökkuşağı şişkayı aldım. Buraya gelince de küçültmeyeceğim ayıyı. Tamam ya, böyle. Kendi imkanlarımla yapsam böyle olurmuş. O zaman diğer videolar böyle gelecek. Kardeşim biz de biraz kendi imkanlarımızla oynayalım değil mi yani? Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar soranlarınız olursa bazıları şövalye meleğinin suya girince kapandığı sanabilir ama suya girince kapanmıyor. Bakın şöyle göstereyim. Kaplumbağa köyünde değil illa. Giriyorum. Bam. <clears throat> Arkadaşlar şimdi birine sataşınca yani gidelim bir tane ayıya dalalım. Ayı diyorum pardon, kaplumbağayı vuramadık. Vurmaya gerek yok aslında. Tamam. Bakın bununla savaşıyorum. Bakıyorum kapalı. Görüyorsunuz. Bam. Vurdu bana, açılıyor sonradan.
Tamam, şöyle. Bu kadar şöyle kafasına atladık. Tamam, bu kadar yeter. Ayı köyüne geri dön. Akçe şöyle. 6 akçe. 3 akçeden iyidir. 23 akçemiz var. Arkadaşlar bu çarkın nasıl çevireceğini biliyorsunuz. Önce Spa Gold'u almanız lazım. 30 TL Spa Gold'u aldığınızda çarkı çevirebiliyorsunuz. Tabii benim şu an param yok. Şuradan da para alalım. Tamam, aldık. Ve havada bitireceğim. Ve arkadaşlar kapatmadan önce ama şunu oynamak istiyorum. Bam. Bam ya da şöyle de olabilir bakın. Bam, ama ben böyle istiyorum. Siz de isterseniz oynayabilirsiniz. Çalma gibi bir olayım yok. Bam. Hop, bam. Ben nedense 8 bit ayıyı çok sevdim. Aslında normal ayı ama güzel görünüyor. Ve tamam, artık yeter. Bir daha süper ayı videosu attığımda ama önce bir daha süper ayı videosu attığımda şey olacak. Bütün çıkartmaları göstereceğim konuşarak. Şimdi gözlük takabilir miyiz? Yani arkadaşlar, madem gözlük istiyorum ben. Arkadaşlar ben mağazayı açalım. Tamam. Bu gözlük geldiğinde ben 1000 altın biriktirip bu gözlüğü alacağım. 4 tane şeyden de alayım. Böyle çok daha güzel oluyor. Ve şimdilik hepinize veda ediyoruz. Bay bay.